Ha, bu arkadaş. Hı, bu arkadaş.
Anket başlattı.
Hı. Bak onu kullanmayınca büyüdü gördün. Ha, onu kullanınca büyümedi. Ay. Öbür seç
E sen dedin onu şey yapak.
Yapmayacağım.
Kullanak dedin.
Artık kullanmıyorum.
Hoş geldiniz.
Daha iyi bak gözüküyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Tabii güller değil. Bu bak böyle küçük gözlür. Tek bir tane varmış. Hoş geldiniz canlar. Ekran hem beğenin hem bu şey yapan mı? Bir tane bir şey.
Bir yere.
İstesen onu yap, bir şey yap.
Sanki az önceki daha güzel değil.
Bak bu Mor yap.
Ne oldu? Bu iyi mi?
Yok be, iyi değil.
Mor ne?
Ne bu? Yüzümüz de beyaz oldu. <laughs> Bir tanesini kırmızı bir şey yap, hangisini seviyorsan.
Bu hiç güzel değil ki. Şu rengimiz dursun. Bu bizim rengimiz değil mi?
Bak bu beyaz.
Hoş
Hoş geldiniz canlar. Hoş geldiniz canlar.
Hoş geldiniz güzel kardeşlerimiz. Canlar hoş geldiniz güzel kardeşlerimiz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz güzel insanlar. Güzel kardeşlerimiz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gözlerimi kapatma. Hoş geldiniz.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam güzel kardeşim. Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Tek ben varım herhalde. Evet.
Hoş geldin. Ayağın uğurlu gelsin bir tane. Aleyküm selam bir tane. Hoş geldin. Teşekkür ettik güzel kardeşim.
Selam ablam.
Aleyküm selam güzel kardeşlerimiz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Selam.
Canlar.
O gene yapmıştı o. Bak geldi.
Deminki yayında vardı ya güzel kardeşimiz. Hoş geldiniz güzel insanlar. Hoş geldiniz güzel kardeşlerimiz. Aleyküm selam bir tane.
Hatırladınız mı? Evet hatırladık.
Hoş geldiniz.
Aleyküm selam.
Tamam gitti.
İyiyiz bir tanem. Sen nasılsın güzelim? Aleykümselam bir tanem, hoş geldin. Aleykümselam bir tanem. Hoş geldiniz güzel kardeşlerimiz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz güzel kardeşlerim. Hoş geldiniz hanımefendiler, beyefendiler, güzel kardeşlerimiz.
Bir like atar mısınız? Sıla.
Sen de sağ ol bir tanem. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz güzel kardeşlerimiz.
Hoş geldin. Hoş geldin. Nasıl içelim? Abone oldum.
Teşekkür ettik bir tane. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Yes, was.
Anlamıyorum. Bana. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyiyiz arkadaşlar, nasılsınız?
Hoş geldiniz güzel kardeşlerimiz. Arkadaşlar yeni gelen güzel kardeşlerimiz hoş gelmişsiniz. Sefalar getirdiniz canlar.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Canlarımız hoş geldiniz.
Gönlü güzel insanlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ettik bir tane. Canım benim. Canım benim hoş geldiniz. Bir tanelerimiz hoş geldiniz. Yeni gelen kardeşlerimiz hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen kardeşler. Oo, yine uyarı geldi.
Yine okusana. Canlı yayını.
Sanki bunu biri yazgan o.
Başka biri yazıyor onu. Yani Kapatsınlar adın.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ha, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen kardeşlerimiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen kardeşlerimiz hoş gelmişsiniz. Sefalar getirdiniz güzel insanlar. Arkadaşlar hoş geldiniz.
İyi.
Sen de iyi ki varsın bir tanem. Canım benim. Tatlım.
Selam.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu anlamadım ne ay arkadaşlar.
Anlamadık ki.
İkide bir bize öyle bir yazı yazıyorlar güzel kardeşlerimiz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Hep öyle diler arkadaşlar.
Arkadaşlar biz anlamadık ki.
Kapatın diyor, kapatın. Biz bir şey yapmadık ki. Kendimize güzel güzel konuşuyoruz.
Hoş geldiniz güzel kardeşlerimiz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bir tanelerim. Canlar hoş geldiniz. Tatlı insanlar hoş geldiniz. Güzel kardeşim Allah aşkına ya. Lütfen yapma be. Lütfen. Yapma be. Neden öyle yapıyorsun güzel kardeşim?
Çık.
Sor bir tanem sor. Sen de sor güzel kardeşim sor.
Ne yazmıştı?
Sorma. Dağıttım çöpe. Ha Esra'cığım senin ismin mi bu? Tamam tatlım. Memnun olduk güzelim.
Memnun olduk.
Çok güzel ismim var. Ne Esra'sı? Sondaki güzelmiş ismin. Sondaki isim daha güzel. Bir tane.
Hı hı, daha güzel.
Canım var içi. Çok güzel ismim var. Var bir tanem var. Modum var.
Evet var var.
Bu ne?
5 dakika içinde kapatman.
Kapatmış.
Bu ne saçma anne.